Herkese merhaba arkadaşlar. Ben böyle bir oyun oynuyordum. Hemen hızlı bir şekilde geçeceğim çünkü kursum var. Bir saat sonra ama olsun. Azerbaycan'ı yaptım yani bütün Türkiye yaptı yani bütün Türk ülkelerini yaptım falan. Bütün Türk, Türk ülkelerini yaptım ama bunun, bunun hangi ülke olduğunu bilmiyorum. O yüzden hadi başlayalım. Ama Azerbaycan'ı yaptım yani. Söyleyeyim, Türk ülkesi değil zaten Azerbaycan'ı yapmazsam. Gariplik olduğu seziliyor değil mi? Kasakayım mı? Ne güzel ama değil mi? Ben böyle bir sürü reklam çıkıyor işte, sıkıntı. Tamam, bağırmıyorum. Sizin birkaç saat saniyesini gördüğünüz bir kocaman bir video. Video değil reklamda ama ben sizin için öyle bunları göz aldım. Dedim ki şu bir şey yok hadi ya. Yok kadar hızlı değil ama uzun dışında. Yalan söylemek olmaz. Oğlum nasıl gidiyorsun kardeşim? Şey şimdi değil kurallarına aykırı bir şekilde gidiyorsunuz. Arkadaşlar böyle öldüğünüzde de İran'mış. Neyse İran. Böyle öldüğünüzde de böyle oluyor. Şimdi bak burada köşelerde doğmanın iyi yanları var. Böyle köşeyi tutunuyorsunuz, geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Zaten çok kişi köşede doğmadığı için rahatsınız, anlıyor musunuz? Köşelerde doğanlar da bazı oyunlar çıkıyor. Ben niye köşede doğdum diye için anladım. Biz de geçen tur öldüreni biri öldürmüş, şimdi biz de onu öldürdük. El-Gottase kohillo Suda kallo heşa. Lima doğanı bu ya. Lihuptsa duhulla heşa. Ha. Yakoleko sima hacha. La. Isimika la hola. Sha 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 sha. Alikima kasoka. La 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 la. Ikahika sabula. Ikijisha sha shoka. Algaloka mahaka. Asagiha lakola. Akwahima kasola. Oro. Arehiha maloka. Tedodo. Eyashika la moka. La. Isihuma kalokom. Oya. Sikala huma. So. Eyuku samagoku. Ah. Ikanikona hula. Wa. Isiguptu sehula. Ola. Ekoyokama ima. Bunu tamamen kafamda uydurdum. Sakın çalmayın. Ben, ben bu şarkı çıkartacağım.
Bu kulelerden bize çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Şanslı mıyız neyiz? Sanki şans perileri bize gülüyor. Şunlar olmasa şans perileri gerçekten bize gülüyor. Ben sana şimdi göstermez miyim kardeşim? Sen beni durdurabileceğini mi sanıyorsun? Zor. Hayır, reklam girmesi son kadar da en iyisi ortalarda dolanın çok gitmemiş olayım.
We gon' have a private party. Come on.
Öyle kısa gördüğünüz reklamlar normalde elli elli altı saniyelik falan oluyor. O süreye kadar da sizin şeylerinizi yiyorlar. O yüzden zor yani. Oyunun zorluk seviyesi zaten buradan geliyor. Yoksa oyun zor olmaz. Değil mi mantıken? Herkes birbirinin şeyini yapamazsa, birbirlerini öldüremezse, birbirlerini şey yapamazsa oyun zor değildir zaten. Ama ölenler niye kuyuk oluyor ben de bilmiyorum. Ama güzel bir olay. Hiç kimsenin görmediği şeyleri görürsün ve birdenbire vole vole olursun. İşte onu istiyorum şu an. Kesinlikle birinci olmayı hak ediyorum ama arkadaşlar şuna baksanıza. Kız ne güzel oluyorsun ya sen. Arkadaşlar yani bakın sizin yüzünüzden diyorum, normalde böyle büyük reklamlarla çıksak giderim ben çıkarım tekrar girerim ama size video çekeceğim diye bunları yapamıyorum. Böyle şeyler, böyle kişilerle uğraşıyorum ancak. Mesela insanlar daha yeni de olsa bile doğar doğmaz e, ellerini çalmaya çalışanlar gibi. Arkadaşlar ben bunu öldürmemişim şimdi. Ben söyle ben bunu öldürmüştüm. Bu nereye geldi? Sinirlerim bozuk. Neyse bak şu İran mı İran mı ne onu bitirelim. <sighs> Yokum ben. Hemen direkt geri gelmez beni katletme ama onlar da bana yaparlardı. Ya ben iki kişi öldürdüm ama bana bir kişi yazdı.
Şimdi ağlıyorum. Allah Allah. <laughs> İyi oyuncular nasıl hemen ben bunlara gidince kaçıyor. Mesela beni hemen öldürürler, yüzden böyle yapmam lazım. Tepkini davranmayıp büyük büyük oynarsan aha böyle olur. Sonra sen bunları yersin. Sonra böyle yaparsın işte. Sonra sen de aldıklarını sen daha fazlasını alırsın. Bunlar da öyle kalırlar. Böyle kendinin kalanını alırlar. Sonra sen de onlardan geri alırsın. Böyle kalırlar. Kalır. Bitti mi? Hadi bit ne olur. Ve bir daha. Sonracıma mesela böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. İnsanlar azıcık da olsun azıcık gelirsin öyle öldürün. Tamam şimdi bu şekli düzeltmemiz lazım değil mi? Arkadaşlar canlı yayın açmışım. Herkes de bu oyuna girmiş. Ben sohbet etmeye çalışıyorum ama ben hiçbirini anlamıyorum falan. Nasıl olurdu? İzledikleriniz var ya arkadaşlar. otuz dakikalık reklamlar alacağız. Burası. Hadi bir son tur, hadi son tur hadi. Ben nasıl başkanım ya? Allah Allah. Herhalde bir daha çok küçülmüşler. Aa, ne bendim ya? Hala burada en düşük binası olan başkan oluyor. Ben nasıl ortaya düştüm ya? Girdiğimde dedim herhalde biraz şey spawnlandı. Sonradan düzeltti. Başkanı öldürürsem Başka olmam gerekmiyor. Eski başkanımız da kardeşim. Ben niye ben kişi öldürdüm? Allah Allah. Ne ara öldürdüm ya? O tamam.
Oh, hold on. Oh, oh, oh!
Arkadaşlar hepsini yapıyoruz. Hepsini yaptım sanıyordum ama yapmamışım. Ee, bay bay diyorum size şu an. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Videolarımı da izleyin. Her şeyi yapın yani. <laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.